Gözlerim kapalı, dinliyorum sessizliği. Yüreğimde hasret ateşiyle yandığım, düşlerimde sevdiklerime uzanan bir kapı, sanki boyutları aşıp içine çekiyor beni. Hayal diyarında dolaşıyorum şimdi. Renklerin dans ettiği, zamanın durduğu yerde, bir masal gibi, bir destan gibi hissediyorum kelimelerin büyüsüyle süslü düşlerimde. Alev alev yanan özlemimle yüreğim, sevdalarımın izinde, yıldızlarla kaybolduğum, uçsuz bucaksız bir deniz gibi gönlüm, hayal diyarında sonsuzluğa açılan bir gemi. Şimdi bir rüya gibi, bir soluk gibi içimde, gözlerim kapalı, hayal diye bir yerdeyim. Şiirlerinde sen varsın, yıldızlarla süslü, gönlümde sevdalar, hayallerimde sen.